Evet, aynen, kapıyı aç, anahtar dışarıda, o içeride zaten. Gönder, babama gönder.
Kapliknik nerede?
Okula gitmeyen zebrayı hatırlıyor musunuz? Devam ediyorum. Haydi bakalım herkes kalksın. Okula gitme zamanı. Hayır anne, biz geçen sene zaten gittik ya okula. Artık okula gitmek istemiyoruz. Her şeyi ezbere biliyoruz. Hah, her şeyi biliyorlarmış.
Burası Çocukeli Anaokulu. otuz altı ay aralığından elli iki ay aralığına kadar alıyoruz. Okulumuzun genel yapısına baktığımız zaman e, alt tarafta çocukların spor faaliyetleri yapacağı korunaklı bir şekilde hazırlanmış bir bölümümüz var. Burada çeşitli yine spor faaliyetlerinin malzemelerimizin bulunduğu bölüm bulunmakta. Yine yan tarafında hemen yemekhanemiz bulunmakta. E, yemekhanemizde yiyecekler tamamen doğal olarak üretilmekte. Üst katlarda sınıflarımız mevcut. Sınıflarımızda yine üç yaştan başlayarak beş yaşa kadar sınıflarımız mevcut. Yine Montessori sınıfımız var. Montessori sınıfımızda çocukları yaparak, yaşayarak öğrenmelerini sağlıyoruz. Çocukları somut dönemde kendilerini keşfederek öğrenmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Yine hemen Waldorf yöntemini kullanıyoruz okulumuzda. Montessori yanında Waldorf yöntemiyle çocukları yaparak, yaşayarak öğrenmelerini sağlamış bulunuyoruz. Bahçemize geldiğimizde bahçemizde çocukları tamamen doğal yaşamda kendilerini, işte hayvanlarımız mevcut. Bunları çocuklar dokunarak hayvan sevgisini aşılamaya çalışıyoruz. Ee, yanında hemen yine bir ekolojik evimiz mevcut. Orada e, hikaye köşemizi oluşturduk. Çocukları sınıf dışında farklı bir ortama sokarak çocukları daha rahat hissetmelerini, doğada hissetmelerini sağlayarak orada kitaplarımızı okuyoruz, sohbet ediyoruz. Kendi çocuklarımızı kendilerini rahat hissetmelerini sağlıyoruz. Yine bahçemizde bir oyun alanımız daha mevcut. Bu oyun alanında yine korunalıklı bir şekilde üstleri güneş almayacak şekilde kapattık. Ee, yine baktığın zaman yan tarafında yine çocukların ekebileceği, dikebileceği, ektiklerini görebileceği bir alan mevcut. Her mevsim geldiğinde oralara ekeceğiz, domatesini, biberini ekeceğiz ve onun çıkışını gözlemleyeceğiz. Kendimiz ekeceğiz ve neler çıktı, çıkış aşamasında neler oldu bunları gözlemlemelerini sağlayacağız. Bu güzel okulumuzu tüm velilerimizi gelip görmesini ve çocuklarıyla birlikte buraya davet ediyoruz.